Hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye.
Bugün meydanda stand açtık, ee, üye yapıyoruz. Evren Başkanımızın beş yıl boyunca yaptığı projelerin kitapçıklarını halka dağıtıyoruz. Yaptıklarımızın yap- yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyerek vatandaşlarımızdan oy istiyoruz. Güzel geçiyor, güzel bir yoğunluk var. Ee, Allah razı olsun. Özellikle kadınlarımız, kadın kollarımız her zaman sahadalar. Mahalle mahalle, kapı kapı dolaşıyoruz. Çat kapı ziyaretleri yapıyoruz ziyaretlerimizde. Teveccüh çok güzel. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta sandıkları patlatacağımıza inanıyoruz ve bu kadınların gücüyle olacak. otuz bir Mart'ta Aksaray Evren Dinçer diyecek tekrardan ve hizmete devam diyeceğiz. Kadın kolları daha çok biz hane ziyaretleri yapıyoruz, ev ziyaretleri yapıyoruz. Kadınlarımıza ulaşıyoruz. Ee, fabrikada çalışan, e, şimdi önümüzde sekiz Mart var, ona hazırlanıyoruz. Kadınlar için projelerimizi anlatıyoruz. Cumhurbaşkanımızın projelerini anlatıyoruz. Kadınlar için yapılan istihdamları anlatıyoruz. Verilen teminatları anlatıyoruz. Bizim görevimiz bu. Biz kadın ağırlıklı çalışıyoruz.